Bayramınızı kutluyorum. Bugün basının ne kadar önemli ve vazgeçilmez olduğunu biliyoruz. Bugün de bunu bir kere daha hatırlamamıza vesile oluyor. Sizler toplumun aynasısınız. Özellikle Sakarya için sizlerin ne kadar önemli olduğunuzu bizzat ben e, biliyorum. Yaptığımız icraatları kamuoyuna duyurma veya gerektiği zaman uyarılma e, konusundaki hassasiyetinizi de biliyorum. Bu anlamda sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Çok zor şartlarda çalışan basın mensupları var ve günümüz ekonomisi itibariyle bu şartlar her geçen gün daha da zorlaşıyor değerli arkadaşlar. Ülkenin ekonomisinin yükselmesi hepimizin yaşam şartlarını da etkileyecektir. Bütün çabamız bu anlamda Sakarya'da üretimin devam etmesi, artması ve özellikle ilimiz ekonomisinin daha güçlü olması çalışmalarımızın temelinde bunlar var. Ben kürsüye gelmişken Sakarya ile ilgili ve Sakarya Ticaret Sanayi Odası ile ilgili son toplantımızdan itibaren neler yaptık, neler yapıyoruz? Şöyle birkaç kelimeyle de bahsetmek istiyorum. Malum otuz yıl ortalamayla deprem yaşadığımızı hepimiz biliyoruz. bin dokuz yüz altmış yedi, bin dokuz yüz doksan dokuz, şimdi de bin dokuz yüz yirmi, iki bin yirmi dörtteyiz.
Kameran mı çekiyor, yansımasın mı?
O sıkıntıları, yaşadığımız dertleri, problemleri, faciayı hepimiz biliyoruz.
Basın farkında değil misin? Baksana görelim.
Dolayısıyla önlem almak durumundayız. Geriye dönüp baktığımızda halen doksan dokuz depreminden kalan bir yapı stoğu olduğumuzu biliyoruz. Hem konut anlamında hem de iş yeri anlamında. Bizim her meclis toplantımızda vurguladığımız konu budur arkadaşlar. Kentsel dönüşüm, deprem güvenliği. Bu şehrin Allah korusun yaşadığı deprem sonrasında hiç boşluk vermeden yaralarını sarıp üretime devam etmesi lazım. Malum biliyorsunuz iki bin, bin dokuz yüz doksan dokuzda şehrin nüfusu altı yüz altı yüz elli bin civarındaydı. Deprem sonrası ben üç yüz elli binlere düştüğünü biliyorum. Bugün nüfusumuz neredeyse bir milyon iki yüz bin. Bu şehri bu nüfusa taşıyan, bu şehrin ekonomisini iki yüz milyon dolar yıllık ihracattan on milyar doların üstünde ihracata taşıyan güç üretimdir değerli arkadaşlar. Onun için bizim herhangi bir deprem sonrasında, tekrar Allah korusun diyorum, acilen üretime devam etmemiz lazım. Bunu sağlayan şartları da oluşturmamız gerekiyor. İşte bunun için bu kentsel dönüşüm vurgusunu her meclis toplantımızda yapıyoruz. Konut anlamında almayın e, kentsel dönüşümü. E, iş yerlerinin kentsel dönüşüme tabi tutulmasını, elden geçmesi de bizim için çok çok önemli. E, bunu da sıcak tutacak, kamuoyunda e, kentsel dönüşüm vurgusunu yapacak e, kişiler sizlersiniz. Bu konuda sizlerden destek rica ediyorum. Evet, e, üreten bir şehiriz. Üretmeye devam etmemiz lazım. Hep söylediğimiz e, bir nokta var değerli arkadaşlar. Bu noktayı da Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, ağzından hepiniz duydunuz. Orta vadeli planda Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki, biz ülkemizdeki üretim alanlarını ikiye katlamalıyız. Çıkış üretimde, hem tarımsal üretim hem de endüstriyel üretim. Dolayısıyla şehir, ülkemizin yüz ölçümünün yüzde ikisini sanayileştirmeliyiz. Bu anlamda bu projeye biz de Sakarya anlamında şehrimizin yüz ölçümünün yüzde ikisini sanayileştirmeliyiz diye bakıyoruz. Dolayısıyla üretimi arttırmanın yollarından biri de özellikle organize sanayi bölgeleri. Organize sanayi bölgeleri Türkiye'nin doğru işleyen önemli sistemlerinden biri. Zira hep duyuyoruz işte tarım alanlarına işte sanayi tesisleri yapılıyor vesaire vesaire. Organize sanayi bölge sistemi öyle bir elemeye tabi tutuyor ki bu tarım alanlarını veya çevreye zarar verecek yatırımları devlet bir taraftan eliyor, şehrin bütün erkleri bir taraftan eliyor. Dolayısıyla söyleyeceğim şey şu: organize sanayi bölgeleri çarpık sanayileşmenin önündeki settir değerli arkadaşlar. Özellikle onun için organize sanayi bölgeleri diye tutturuyoruz. Ha ne kadar sonsuz organize sanayi bölgesinden falan bahsetmiyorum. Şehrin yüz ölçümünün yüzde ikisini e, baz aldık. Onun üstünde yüz sene sonra da olsa yüzde ikinin üstüne geçmeyeceğiz diye birçok yerde söyledik, söylemeye de devam edeceğiz. Ha, bazı sesler çıkıyor. İşte biz bu şehri işte Dilovası yapmayacağız, işte bilmem ne yapmayacağız. Ya bana verdiğin örneğe bak kardeşim. Sen niye bu örneği veriyorsun bana? Sen bana de ki bu şehri Düsseldorf yapacağız. Düsseldorf'ta şehrin yüz ölçümünün yüzde beşi sanayileşmiş. Dünyanın en güzel şehirlerinden biri, biri. Gel doğru planlayalım, doğru işler yapalım ama üretime devam edelim. Türkiye ekonomisinin içindeki durum biliyorsunuz. Bunun sebebi bu ülkenin ürettiğinden çok daha fazlasını tüketmesidir. Hem tarımsal anlamda hem endüstriyel anlamda. İthalat bağımlısı bir ülke olduk. Bizim yapmamız gereken üretmek değerli arkadaşlar. Nerede üreteceğiz? İşte planlı, organize, iyi düşünülmüş, iyi planlanmış organize sanayi bölgelerinde. Şehrin buna ihtiyacı var. Biz son zamanlarda özellikle bazı makamlardan farklı tepkiler alıyoruz. İşte bu bahsettiğim Dilovası vesaire örneği gibi. Ne alakası var? Sen doğru planla, doğru iş yap ama denetle. Şehrin ekonomisini de, ülkenin ekonomisini de yükseltmenin, bu durumdan çıkartmanın tek yolu üretimdir.